Herkese merhabalar, Bim Market'in bu haftaki indirimli ürünlerini hep birlikte inceleyelim. Kesinlikle sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. üç katlı papya altılı havlu kağıdının fiyatı kırk beş T L. Tat markasından sekiz yüz otuz gram domates salçasının fiyatı on üç elli. on ikili Selpak bambu havlunun fiyatı yetmiş dokuz elli. İçim markasına ait üç çarpı yüz seksen gram labnelerin fiyatları otuz beş T L. Tat markasına ait yedi yüz on gram cam domates salçasının fiyatı ise on bir elli. Tat marka altı yüz yetmiş gram cam fasulyenin fiyatı on iki elli. Sinangil'den iki kilogram unun fiyatı yirmi beş T L. Bal parmaktan iki yüz yirmi beş gram süzme çiçek balının fiyatı yirmi T L. bir kilogram Çaykur Rize turist çayın fiyatı kırk iki T L. beş yüz gram portakallı revanenin fiyatı on beş T L. Torku markasından tam yağlı altı yüz gram taze kaşar peynirinin fiyatı kırk yedi elli. elli gram dana füme etin fiyatı yedi T L. Torku bir kilogram köftelik bulgurun fiyatı on üç T L. Torku marka bin gram ağırlığındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı elli T L. dokuz yüz gram ağırlığındaki tuzlu kova tereyağının fiyatı altmış beş T L. yedi yüz elli gram Torku marka üzüm pekmezinin fiyatı otuz T L. Videoyu mutlaka sonuna kadar izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyoruz. iki yüz yirmi gram çiçek balının fiyatı ise on altı T L. Torku markasından iki kilogram tam yağlı yoğurdun fiyatı yirmi beş T L. Saban markasından bir kilogramlık pilavlık bulgurların fiyatları on üç T L. Torku'dan iki çarpı iki yüz gram ağırlığındaki labnelerin fiyatları yirmi iki elli. Torku marka beş yüz milim üzüm sirkesinin fiyatı ise on T L. Saban markasından iki buçuk kilogramlık pilavlık bulgurlar yirmi bir T L. Tat marka ketçap artı mayonez ikili setinin fiyatı yirmi beş T L. bir buçuk kilogram ağırlığındaki Seymen markasına ait reçel çeşitlerinin fiyatları otuz beş T L. Sahan marka üç yüz elli gram içli köfte paketlerinin fiyatları otuz altı T L. iki buçuk kilogram ağırlığındaki kırmızı mercimeğin fiyatı kırk bir T L. beş kilogram ağırlığındaki Dost marka yarım yağlı yoğurdun fiyatı otuz yedi elli. Aknaz markasından iki kilogramlık tam yağlı tost peynirlerinin fiyatları doksan T L. Pınar marka dört çarpı bir litre yarım yağlı sütlerin fiyatları otuz yedi T L. altı adet iki yüz milim Karlıtepe markasına ait limon aromalı maden sularının fiyatları on bir elli. Dimes markasına ait meyve suyu çeşitlerinin her birinin fiyatı sekiz elli. Dost markasından dört yüz gram kaşkaval peynirinin fiyatı yirmi sekiz T L. yedi yüz gram ağırlığındaki cam kavanozdaki domates salçasının fiyatı on bir elli.
Dost markasından beş yüz gram laktozsuz süzme peynirin fiyatı ise yirmi iki T L. iki adet ayçiçek yağlı ton balığının fiyatı kırk T L. Video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. yüz adet bulaşık makinesi tabletinin fiyatı yetmiş T L. Bulaşık makinesi kokusu da var. Bu ürünün fiyatı altı elli. elli altılı ıslak havlu çeşitlerinin fiyatları beş yetmiş beş. Olmadan yedi buçuk kilogram ağırlığındaki toz deterjanın fiyatı seksen T L. İkili bulaşık makinesi temizleyicisinin fiyatı altı T L. yedi yüz elli milim konsantre yumuşatıcının fiyatı on dokuz T L. Domestos artı Cif krem ikili setinin fiyatı otuz yedi T L. altı yüz elli gram kireç önleyicinin fiyatı yirmi iki T L. otuz ikili Bloom tuvalet kağıdının fiyatı altmış dokuz T L. bin milim ahşap temizleyicinin fiyatı on iki T L. Parex'ten üç parçadan oluşan mikrofiber temizlik bezlerinin fiyatları on yedi T L. dört litre temizlik sıvısının fiyatı otuz T L. Videoyu izleyen herkese çok teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.